Çıkmış İsrail'le beraber, P K K ile beraber. Din ha, bunlar hep dini cemaatler. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Onun için abi kaç tane? Dokuz tane yapmışız istikamet dersi. Keşke doksan tane yapsaydı. Rüştü abi ne güzel dedi. Son cümlem o olsun. Vefat etmeden rahmetli dedi ki şöyleydi. Yattığı yerde raf kabul edin. Şöyle. Abi bana tavsiyen var mı? Şimdi sıra sende dedi. Bakayım ne yapacaksın? Elini kaldırdı, uzattı. Eline lahika geldi. Aynı bu kitap Kastamonu. Böyle tut, aynı böyle yaptı. Şimdiye kadar böyle tutuyordun bu lahika mektuplarını. Sözler mektubat demiyor, lahika. Bundan sonra böyle tutmayacaksın. Böyle tutacaksın. O zaman yıkılmayacaksın. Lahikalara sarılacaksın. İşte lahikadan, Barla'dan okuduk. Sayfa kaçtı?
Yüz doksan altı.
yüz doksan altı. Lahikalara sarılan istikamette olur, yıkılmaz. Hiç korkma. İstersen o